Kumsalda yürüyen bir adam avlanan balıkçıya yaklaşır. Kova içerisinde balıkçının yakalamış olduğu yengeçleri görür. Ancak bir şey dikkatini çeker. Kovanın üstü açıktır. Kovada kapak yoktur. İçerisinde birçok yengeç var ama kovayı kapatan hiçbir kapak yok. Bu durum adamı şaşırtır. Çünkü yengeçlerin kovadan rahatlıkla kaçabileceklerini düşünür ve balıkçının yanına gider sorar. Der ki, neden yengeç kovasının herhangi bir kapağı yok? Yengeçler kaçmaz mı? Balıkçı gülümseyerek kendisine cevap verir ve der ki, evet, kaçabilirler. Evet, aslında teorik olarak söylediğiniz doğru. Ancak kovada tek bir yengeç olsaydı sizin söylediğinizin gerçekleşme ihtimali vardı. Ancak kovada iki veya daha fazla yengeç olduğunda durum değişir. Kovadan yengeçler rahatlıkla çıkabilecekken herhangi bir yengeç kovanın dışına çıkmaya kalkıştığında diğer yengeçler kovadan dışarıya çıkmaya çalışan yengeci tutup aşağıya çekerler ve böylece sepetten hiçbir yengeç çıkamaz. Bunu da bütün balıkçılar bildiği için yengeç kovalarının hiçbirinin kapağı yoktur der. İşte hayat da bazen o kova gibidir. Bir insan yükselmek, üretmek, başarmak ister. Ama etrafındaki yengeç zihniyetliler onun çıkışına tahammül edemez ve onu hemen aşağıya çekerler. Kendileri tırmanamaz ama başkasının da çıkmasına izin vermezler. Ben sahip değilsem sen de olamazsın. Ben başaramıyorsam sen de başaramazsın düşüncesi toplumların en büyük hastalıklarından biridir. Mesela iş yerinde yükselen birini kıskanıp ayağını kaydırmaya çalışanlar, okulda başarılı bir genci küçümseyenler, kendi eksikliklerini başkasının başarısını engelleyerek örtmeye çalışanlar hepsi aynı yengeç sendromunun farklı yüzleridir. Çünkü kıskançlık ve haset bir başkasının ışığından rahatsız olanların kendi karanlıklarına duyduğu öfkedir.